Dördüncü Ankara Onur Yürüyüşü yirmi iki Haziran'da. Ankara sokakları bir kez daha eşitlik, özgürlük ve dayanışma için yürüyor. Etkinlik takvimi on beş ila otuz Haziran. beşinci yılımızda yine, yeniden, birlikte sloganıyla yola çıkan Ankara Onur Yürüyüşü Komitesi, konserlerden atölyelere, film gösterimlerinden forumlara dolu dolu bir programla geliyor. on beş Haziran Açılış Partisi, on altı Haziran Direnişte Lubunya Olmak, on yedi Haziran Film Gösterimi, on sekiz Haziran Yasayı Konuşuyoruz, on dokuz Haziran Pankart ve Göz Atölyesi, yirmi Haziran Güçleniyoruz, yirmi bir Haziran Drag Atölyesi artı Kapanış Partisi, yirmi iki Haziran Onur Yürüyüşü, otuz Haziran'sa Kapanış Buluşması. Katılım için kayıt şart. Kayıt formuna komitenin sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Geçen yıl tüm yasaklara rağmen yapılan yürüyüş bu yılda cesaretle, umutla ve birlikte yürüme kararlılığıyla geliyor. Yorumlarda görüşlerinizi alalım. Bizi etiketle et Nova T V Medya ve hashtag NovaShorts.